Değerli hemşehrilerim, sevgili yurttaşlarım, Türkiye'nin 81 ilinden gelerek doğduğu toprakları, atalarının mezarını terk ederek bir yudum ekmek uğruna çocuğunu daha iyi bir okulda okutabilmek uğruna Çorlu'ya gelen tüm hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün 19 Mayıs 1919, hasta denilen, gitti gidiyor denilen leş kargalarının bir leşe saldırması gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmeye çabalayan yedi düvele karşı bir ışık doğdu Türkiye'de. Bugün 19 Mayıs 1919, yeni bir anlayışla bayramların şekli değişti. Olsun. Ama bak biz buradayız. Her işte bir hayır var. Geçen seferki gibi olsaydık burada toplanmayacaktık. Buradan şu müjdeyi veriyorum. Herkes bir sonraki 19 Mayıs'a şimdiden hazırlansın. Bir sonraki 19 Mayıs'ta bundan kat ve kat daha fazlasını hep beraber daha büyük bir şölenle kutlayacağız. İnadına Atatürk'ümüze sahip çıkacağız. İnadına vatanımıza sahip çıkacağız. Daha dün doğmuş bebeğini bile göremeden şehit düşen askerlerimize sahip çıkacağız. Polisimize sahip çıkacağız. Bu ülkeyi böldürmeyeceğiz. Bu ülkenin birliği için, bütünlüğü için elimizden ne geliyorsa çok daha fazlasını yapacağız. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir cumhuriyettir. Ama sözlerimi bitirirken de yine içimiz kan ağlayarak bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğü için sınırda nöbet tutan, askerliğinde nöbet tutan, karakolda nöbet tutan polislerimize haince saldırıları kınıyorum. Bu şehitlerimizi kalbimizin en derin yerlerine basıyorum. Onlar bizim ışığımız olacaktır. Onlar her toprağa düşüşte kalbimizde daha fazla yerlerini almaktadır.
Türkiye Cumhuriyeti bölünmeyecektir. Bir daha Samsun'a çıkış hareketi olmayacaktır. Bir kere olmuştur ve bizler o hareketten doğmuşuzdur. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyim diyene, ne mutlu bana ki sizin gibi bir hemşehrilerime sahip olduğum için. Hepinizi seviyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Sağ olun, var olun.